Selamünaleyküm abi. Abi valla ben bir şey yapmaya gelmedim. Sadece şey diyecektim. Araba nerede bulabilirim? Abi.
Ajan mısın lan?
Yok vallahi abi ben yolda kaldım. Araba silah sesi duydum geldim dedim abilerde araba var mıdır ya? Ben şehre gideceğim de.
Kim gönderdi lan seni?
Vallahi abi ben yolda kaldım. Birisi arabayla arabama çarptı, ters takla attı, ben yolda kaldım. Vallahi abi. Yoksa ben kimseye bir şey yapmayacağım.
Kimi, kimin ajanısın lan sen?
Abi vallahi ajan değilim. Ben insanım ya. Hamudi ben Hamudi. Vallahi ajan değilim.
Nasıl güveneceğim sana?
Los Angeles'ta
Vallahi değilim. Vallahi üstüm var abi. Hiçbir şey yok üstümde.
Los Angeles'a nasıl geldin ta sen oradan buraya?
Dön arkana.
Abi denizde valla Türkiye'den denizde burada yüzerek kaldım.
Arabasız.
Ellerimi kaldırayım sonra sonra siz bana kızmayın, kızıyorsunuz. Valla üzerime abi abi gel sen hiçbir şey yok.
Gel gel ben arayayım.
Aa bak abla bak abla.
Dur.
Abi para var o da yemek aldım acıkmıştım susadım o kadar başka bir şey yok.
Tamam dur bakayım. Oo, senin silah namlun var ama. Sen nereden aldın?
Abla valla yolda giderken çöp karıştırıyordum.
Sen nereden aldın onu?
Sen si- silah ticaretçisi misin yoksa?
Senin olsun.
Hayırdır?
Abi ne silah ticareti yok abi.
Hayırdır?
Vallahi çöp karıştırdım çöpte buldum.
Ben, bu, ben buna inanmıyorum. Seni diri diri yakacağız. Yürü ateşe.
Abi yapma. Abi
Yürü
Yürü.
kurban olayım yapma abi.
ateşe. Yürü ateşe.
Kafama silah sık valla bir
Yürü.
Ateşe yürü.
şey yapma abi.
Yürü.
Ateşe yürü.
Korkuyor abi ben.
Yürü.
Ateşe yürü.
Cehennem oldum ben. Allah cennete koyacak diye ben ben cehennem.
Yürü ateşe.
Tamam tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aaaa! Abi.
Nasıl buldu harbi? Yani silah sesini de gelmesi imkansız var oradan.
Aa! Abi. Vallahi.
<laughs>
İyi misin? <laughs> İyi misin?
Ajandı bu, ajandı.
Lan Suri, Suri Mahmud'u vurdun.
Bence de acı.
Suri Mahmud öldü.
Yok yok.